Hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz, evet. Bugün Doors'u bitireceğiz. Sonra Super Hardcore modu falan deneriz. Rooms'a gideriz. Hadi başlayalım. Bir sonrakinde birkaç kişiyle de girebilirim. Belki. Önce bitireyim. Doors'u bilmeyenler için ya oynayacağım. Bilmeyen yoktur da neyse. Ben de uzun zamandır oynamıyordum. Paslanmış olabilirim. Büyük ihtimalle paslandım. Ama yapacağım. Bakalım gidebildiğimiz kadar gideceğiz bu bölüm. Ne alayım? Hmm, bir bir şey almayayım. Hey YouTuber gibi. Ya sıradan oynayacağım. Yani. Yani o, o anlamda değil. Burada daha önce bitirdim. Bakın kanıtım var. Ama onu almayacağım. Ne kadar doğru bilmiyorum yani onu almak. Çünkü yani iki bitireceğim bu arada. Yani ben öyle düşünüyorum. Ya bitiremem belki ama en azından haç mı? Oha! Dünyanın en şanslı maçı lan. Arkadaşlar köpüşüm avlıyor. Tezahürat yapıyor. Susturmaya çalışıyor, susmuyor ya. Yeneceğim. Evet, devam. Bitireceğiz oğlum. Bu maç bitecek. Haçla böyle etkisize getireceğim. Tak diye bir vuracağım. Uçacak. Dun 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 dun. Evet, son doksan kapı. Çok az ya. Ah be, Rush burada gelse ne güzel olurdu. Oha, çakmak da buldum. Lan ne iyi başlangıç. Ay. Ay, yataktan çık. Figüre falan kullanmak istiyorum. Bazılarını dediğim gibi. Ya da Ölüyordum. İnsan bir haber Allah. Allah'tan burası karanlık değil. O odanın karanlık olmaz daha iyi. Bir tane daha açalım. Taktik on altı, on yediye gireceğiz. Önce burada rush gelirse patlarız. Haç da gider. Her şeye gider. Her şey. Ayrıca bir video daha çekeceğim bu arada. Bugün deneme videosu diyebiliriz. O yüzden çok iyi oynayacağımı söyleyemem. Tüm oynayışımı o gün görmenizi istiyorum. Bu yüzden yani. Işıklar vardır. Çok az kaldı. Aga be, yetişemedim. Ha! Sonra alabilirdim. Çok zekalıca bir şey yaptım orada ya. Tekrar oyna. Bir daha oynayacağım. Bakın bu yüzden almadım. Tamam, iyi oynayacağım bu sefer. Şöyle doğru no hide yapıyor. Ben daha doğrusu yeni çekiyorum. Çok gıcık olmaya var. Ya batıyordu doğrusu, bıraktım. Paslandı. Bir şey almayacağım. Direkt yardırıyorum. Speedrun yapacağım. Hiç sandığa da falan bakmayacağım. Koşuyorum direkt. Yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum umurumda bile değil. Yorumlara yazarsınız. Yorumları nasıl açıldığını öğrendim artık. Koşuyorum. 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 Buradan şuradan şöyle.
Ben az önce ne demiştim? Açmayacağım dememiş miydim? Orada çok vakit kaybediyorsun. Saat de açmadım ki. Öylesine. Her türlü ölüyorum zaten. Şuradan da şöyle anahtarı. Bu biraz yani direkt öldürüyorum bu oyunda artık. Yeter. Speedrun sayılmaz aslında. Sayaçlı speedrun yaparım. Daha ekiple. Discord'um da var. Gösteririm oraya. Açıklamaya koyarım Discord'umu. Discord'umun adını yazacağım. Ee, Discord olanlar gelebilir Discord'uma. elli bin dis. Doğru mu diye bakacağım. on üç. Şuraya gir. Ay haç sandım. Kolumdaki şeyi haç sandım ya arkadaşlar. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Kim girer artık ya? Şimdi. Bye bye. Arkadaşlar bu, bu yorumlara yazabilirsiniz hangi karakteri kullanacağım. Ona göre yaparız. Revive alabilirim. Ama gerektiğini sanmıyorum. Yani. Gruba katıldığımızda revive geliyormuş. Önce yaptım. Ya, harcarım onu tabii. Arkadaşlar ben doksan ve yüz arası böyle çok strese giriyorum. Ama bu sefer mumum var. Yani bilmiyorum. Anahtar nerede lan? Anahtar. Anahtar, anahtar, anahtar lazım, anahtar lazım, anahtar lazım. Anahtar lazım, anahtar lazım, anahtar lazım, anahtar. Ha, kapı kalmadı ama. Ah. Ya.
Heh, buradaymış işte bak. elli saattir boşu boşuna arattırdınız. Bye. Yalnız burada araç gelirse. Şşş. Orada saklan. Bakalım. Yoktu. Ya ışık. Ama bu oyun ışık varken bile karanlık. Öyle bir yani sıkıntı da var. Dıp dap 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 dap. Sing with sing on you da sing what the rest of the da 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 sing with the sing on you da. Deneme üç bin. Aa! Nereden çıkıyor bu kapılar? Ee, kapı kaç? on dokuz. Geçit burada. Hep burada çıkıyor arkadaşlar. Uğraşmayın oraya gidip bakmak lazım. Bakın on dokuz. Oha! Ha oğlum çüş. Haydi ölecektim oğlum, çok geç geldi. Ya ben geç girdim. Abi orada ağacı ben görmedim ki. Yorumlarda yazın. Bana ne? Allah Allah. Medkit vermeli bu oyun bana. Benim suçum mu ya? Burada bir kere ambush gelmişti.
Şimdi nasıl oynuyorum lan arkadaşlar? Bu benim daha oynamamın çeyreği bile değil. Bakalım. Kaç dakikalık bir video olacak. <laughs> Lan. Ne oldu oğlum? Bir saniye. Hah. İkili aldım elime. <coughs> Şimdi nereden bulacağım? Ben o anahtarı. Arkadaşlar ben parayı biriktirdiğim için bu kadar var. Yoksa ben bu doğrusu hayatta Robux ödemem. Ödemedim de. Üzerime ödedi birkaç kere revive atmak için. Videolarda kullanırım revive için. Eğer bu video çok güzel like falan alırsa e, her video diyorum güzel like gelirse Robux harcayacağım. dört bin Robux'um var. Anahtarı buraya mı? Bu anahtarı kim koyuyor mesela? Doors gizemleriyle bir alakalı bir video atabilirim. Teorim var. Rush gelsin oraya saklanırdım. Ve sik de gel. Arkadaşlar ekranıma çıkan şey gördünüz mü? E, arkadaşlar gördünüz mü onu? Oğlum kalp krizi geçireceğim. Ne oluyor lan? Uf, canım maxlandı da. Benim gerçek hayattaki canım gitti. Ne oluyor? Oğlum of. Lan anahtarsız mı? Bu kapıda bir şey var. İçim sinmedi oraya. Bak. Oraya gitseydim yarı canım yine gidecekti arkadaşlar ya.
Burada sessiz arkadaşlar. Screech çıkabilir. Beni öldür. Let's go. Buldum. I got the Grimace shake. No, that sound delicious. Do you want the Grimace? Grimace, Grimace, Grimace. Nerede? Ha. Bana söylemeden geliyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Seek'e geldik. Çok streslendim lan. Bir. İki. Üç. Lütfen. Dört. Yes. Ne oldu Seek? Evet. Yarısına ulaştık. Bir elli daha gideriz belki. Ne oluyor lan? Haç alabiliyoruz bu arada. Çok iyi. Hayır girelim. Haç alabiliyoruz da. Dediğim gibi burayı yapabiliyordum. Uzun zamandır oynamıyorum ama.
Kitap var burada. Büyük ihtimalle arkadaşlar da ben öleceğim diye gidemiyorum şu an. Öleceğim vallahi öleceğim. Şu figür yüzünden bir gün öleceğim burada. Şurada kitap var, gördüm onu. Vallahi aldım, vallahi aldım, vallahi aldım. Tamam. Sakince. Hiç uğraşamam, risk atmayacağım. Tamam. Bitti. Aşkım bitti, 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 bitti. Oğlum burada kitap var ya. Hah. Altı. Altı beş. Baklava la yıldız. İki tane kalmış. Şöyle. Bak. Yıldız. Bir işimize kolay olamaz mı ya? Ya delireceğim ya. Yıldız lazım oğlum şimdiden aşağı. Lan yakalayamıyordu bu, nasıl yakaladı beni?
Ha? Yok, bu kadar yeter. Arkadaşlar, dediğim gibi ben bugün tam olarak oynamadım diyelim. Yani tam çok ama çok iyi oynamadım. elliye geldim bugün. Yani yarı oynayışımla oynadım. Tam oynayışımla bitiriyorum zaten. Bakın daha turu yüz kere falan. Neyse işte. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Açıklamada koyacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.